Ya vay. Şimdi bu videomda Harun'dan bahsetmiştim. Normalce. V S atalım mı diyor. Kanki bir de diyor ki bir dakika şurayı bir iyicene yerine bir şey yapayım. Bakalım bu değil. En yeni. Spike hastası olsundur. Bir de bir tane bir tane videonun altına yazmıştım işte kanka boss'un falan. Bu da velet işte normalce. Diyor oğlum V S gel falan. Velet normalce. Şuna bak oğlum. Vallahi velet bu. Şimdi ben kardeşim buradan sesleniyorum sana. Gel bakalım bu Q R kodu okutursan neler olacak? Bu Q R kodu okut. <clears throat> Neler yaşayacaksın? Evde emziğini ağzına takarak. Gel bakalım. Yok bu değildi. Hangisi? Heh. Bunu okutursan kardeşim. Bura. Bu Q R kodu okut var ya, o kadar kötü şeyler olur ki. Ben sana bir oyuncu I D'sini de göstereyim hatta. Oyuncu I D'si nereden yazıyordu lan? Heh. Şurada profil simgesinin altında var. Orayı şuraya yazarsan çıkabilir. Öyle. Gel bakalım. Kendini yenecek sanıyorsan. Emziğini al da gel.